Evet. Inner join, left join kombinasyonunu bir de öğretmenler için uygulayalım arkadaşlar. Öğretmenler için uygulamak için önce sorumuz karşımıza gelsin. Öğretmen kitap ödünç tablosuna göre hangi öğretmenin hangi kitapları ödünç aldığını listeleyen inner join, left join birleştirme sorgusunu yazınız diyor. Hani burada önce öğretmen kitap ödünç tablosunu alacağız. Öğretmenler tablosuyla birleştireceğiz. Bunu inner join ile yapacağız. Daha sonra da left join ile de kütüphane tablosunu birleştireceğiz. Bunu hep birlikte yapalım. Evet, sorgumuzu eski sorgudan silip yeniden yazacağız. Bunu bu sefer öğretmenler tablosu için yapacağız. Yine select komutuyla başlıyoruz. Select diyoruz, yıldız diyoruz. Yıldız demek tüm alanları listelemek demek. Daha sonra da from yan cümlesinde birleştireceğimiz tabloları belirtiyoruz. Öğretmen kitap ödünç tablomuzla başlayacağız. Öğretmen kitap ödünç tablomuza bakalım. Görelim içeriğini. 4 tane kaydımız var. Yani bu şu demek, 4 tane öğretmen sadece kitap ödünç almış demektir. Bu 4 öğretmen isimleri ne? Alınan kitapların isimleri nedir? Bunları bu sorgumuzla öğrenmiş olacağız. Evet, öğretmen kitap ödünç diyorum ve inner join komutunu yazdım ve öğretmenler tablosuyla birleştiriyorum. Öğretmenler tablosuyla birleştirme aşamasında bunları hangi alanlara göre birleştireceğiz? Tabii ki öğretmen kitap ödünç tablosunda öğretmenlerin numaralarının, yani personel numaranın olduğu alan hangisi? Ödünç alan alanı. Öğretmenler tablosunda da öğretmenlerin personel numarasının olduğu alan ise per ID alanı. Şimdi bu iki birleşimi görelim bu şekildeyken. Execute diyorum. İşte öğretmenlerin isimleri geldi ama şu anda burada kitap isimleri var mı? Yok. Kitap isimlerinde gelmesini istiyorsak üçüncü tablomuz olan kütüphane tablosunda bu tabloya eklememiz gerekiyor. Bu yeni oluşan tabloya. İki tablonun birleşiminden bir tablo elde ettik aslında şu anda. Bunu da yapabilmek için yine ne kullanacağız? Left join'i kullanacağız. Left join diyorum. Left join arkadaşlar şu tabloyu, bu tabloyu referans alacak. Tamam mı? Bu tabloyu referans alarak kütüphane tablosunu birleştirecek. Kütüphane tablosunu birleştirecek bu tabloya. Birleştirmede kullanacağımız alanları belirtiyorum. Kütüphane tablosuyla öğretmen kitap ödünç tablosunda birbiriyle ilişkili olabilecek alanlar neler? Öğretmen kitap ödünç tablosunda ödünç alınan yayın alanı. Burada çünkü kitap numaraları var. Kütüphane tablosunda da kitap numaranın olduğu alanımız ise bizim hangisi? Yayın ID alanı. O zaman onu buraya yazacağız.
Evet, yayın ID. Burada tabii ki şu ifadeyi başına yazmamız gerekiyor. Bunu da buraya yazdım. Ve şimdi bu üç tablonun birleşimini göreceğiz. Execute dedim. Her üç tabloyu da birleştirdik. Birleşimi de neye göre yaptık? Ödünç alınan yayın, ödünç alan alanlarına göre yaptık aslında. Ödünç alanla bizim personel ID alanımız eşleşiyor. Gördüğünüz gibi aynı veriler döndü. Gördünüz mü? Ödünç alınan yayın alanıyla da yayın ID alanı eşleşiyor. Aynı veriler döndüğünü görebilirsiniz. Aynı numaralar var. Bunlarla ilişkilendirdik. Zaten bunların isimlerini de burada yazdık. Şimdi bizim istediğimiz şey nedir? Bizden ne ister bir işe girdiniz, patronunuz veya okuldaki okul müdürünüz bu kişilerin isimlerini ve bu kişilerin aldığı kitapların isimlerini isteyecektir sizden. Bunun için ne yapacağız? Öğretmenler tablosundaki ad ve soyad alanları listelensin. Kitapların olduğu kütüphane tablosundan da yayın ad alanları listelensin deriz biz burada. Evet, bunları bu şekilde yazdıktan sonra şimdi execute'a bastığımda Muhammed Demir Cemo kitabını almış, Mustafa Kocatepe Algoritma Programlamayı almış, Hayriye Kutlu Kültürünü Konuşturmak isimli kitabı almış, Süleyman Çelik de Doğu Karadeniz isimli kitabı ödünç almış deriz. Görüldüğü üzere arkadaşlar INNER JOIN, left join kombinasyonu kullanarak ne yapmış olduk? Her üç tabloyu birleştirerek istediğimiz kayıtları çektik. İstediğimiz kayıtları listelemiş olduk arkadaşlar. Bunun da yine Venn şemasını ben size göstermek istiyorum. Venn şeması da şu şekilde. Öğretmen kitap ödünçle öğretmenleri birleştirdik. Sonra kütüphaneyi birleştirdik. Bunlara A, B, C diye isim verebilirsiniz. Ben uygulamamda isim vermedim. Takma isim vermeden yaptım. Ve bu üç tablonun birleşiminden doğan sonuç ise şu taralı bölge, yani renkli bölgenin olduğu yer aslında burasıdır. Her üç tablonun birleşiminden oluşan bir kesişim elde ettik aslında. O kesişimin sonucu olarak da kütüphaneden kitap alanların isimlerini ve hangi kitapları aldılarsa onların isimlerini listeledik. Kitap almayan kişileri listelemedik. Evet, Venn şemamız da bu şekilde. INNER JOIN, left join.